Merhaba siz değerli takipçilerimiz, değerli dostlarımız. Bugün Ergani'nin Cömert köyüne geldik. Biliyorsunuz Kur'an kursları yazın açılıyor. Kur'an kursuna geldik, öğrenciler bizi bekliyor. Hem tatlı dağıtacağız, hem sohbet edeceğiz, hem muhabbet edeceğiz. Çocukları sevindirelim. Çocuklar bizim geleceğimizdir. E hadi başlayalım.
Ahmet abim, tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, başlaysan hocam.
Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifinde cennette Darül Refah adında bir köşk vardır. Ve bu köşke sadece dünyada çocukları sevindirenler girer diye buyurmaktadır. Dolayısıyla siz de bu yaz Kur'an kursumuzun kapanış programında kursumuzu ziyaret edip öğrencilerimizi sevindirdiğiniz için Yüce Rabbim sizi bu köşkle müşerref kıldırsın diyelim. Bize değerli zamanınızı ayırdığınız için sizlere de tekrardan çok teşekkür ederiz.